Eşref Rüya on dokuzuncu bölüm ikinci fragman yayınlandı ve fragman duygu dolu sahneler, şok edici itiraflar ve her saniyesiyle artan bir gerilimle dolu. Eşref'in sakinliği artık yok, sessizliği, kelimelerden çok daha fazlasını anlatıyor. Rüya ise kalbiyle korkuları arasında sıkışmış durumda. Bu yeni fragman, hikayelerinin bitmediğini, aksine patlama noktasına geldiğini açıkça gösteriyor. İhanetler, beklenmedik ittifaklar ve her şeyi değiştiren gizemli bir sahneye kısa bir bakış atıyoruz. Her bakış, her duraklama, her gözyaşı gizli anlamlarla dolu. Büyük bir şey geliyor ve kimse buna hazır değil gibi görünüyor. Müzik, duygularla mükemmel bir uyum içinde yükseliyor. Bu artık sadece bir aşk hikayesi değil, bu, gerçek ile yalanın, geçmiş ile geleceğin savaşı. Yaklaşan bölümdeki hiçbir sürprizi veya ipucunu kaçırmak istemiyorsanız, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Her bölüm giderek daha heyecanlı hale geliyor ve biz de her sahneyi, her detayı sizin için analiz etmeye devam edeceğiz.